Evet değerli izleyenler, Afyonkarahisar motor sporlarının yarışlarının düzenlendiği alandayız. Bu yıl yine Uluslararası Motofest'in 6.sı düzenleniyor. Motor Sporları Merkezi'nde. Yanımızda As Başkan Sayın Nedim Akülke var. Nedim Başkanım, bu yılla alakalı olarak neler söylersiniz? Bu yıl 6.sını düzenliyoruz. Yine muhteşem bir görsel var burada, güzel şeyler var. Çok kalabalık, biz de görüyoruz. Siz neler söyleyeceksiniz efendim burayla alakalı?
Tabii. Çok teşekkür ederim. Bütün izleyicilerimize buradan Afyon Motor Sporlarından selam ediyorum. Ufak bir dil sürtmesi oldu ama bir senemizi yedin. Çünkü 6.
Estağfurullah.
senesinde 7. kez.
Ha, pardon, özür.
Çünkü pandemi döneminde 2 hafta içinde 2 organizasyona imza atmıştık.
Eyvallah.
Onun için 6. yılımız doğru ama 7. kez gerçekleştiriyoruz.
Evet.
Bu sene NG Afyon Motofest ilk gün çok büyük bir kalabalıkla başladı. Yedincisinin yani ilk günün en kalabalık dönemiydi. Tabii bu bizleri inşallah hedeflerimize vardırır. 5 gün içinde 500 bin izleyiciyi hedeflemiştik bu yıl 400 bin rekorunu egale etmek için. Sanki onu egale edeceğiz gibi. Çünkü vatandaşlarımız özellikle Afyon halkının bu sene hafta içi olması sebebiyle de büyük ilgisi var. Yarından itibaren de hem yurt içinden hem yurt dışından hem çevre illerden inanılmaz bir kitle bekliyoruz Afyonkarahisar'a. Afyonkarahisar'a yakışan NG Afyon Motofest sanatçılarıyla, etkinlikleriyle, sponsorlarıyla her gün gelişen, her gün kendini yenileyen, her sene kendini yenileyen Türkiye'nin en önemli spor etkinliği ve spor festivali oldu. Tabii cumartesi günü 7 ve 8, cumartesi ve pazar 7 ve 8 Eylül tarihlerinde de MXGP Türkiye Dünya Motokros Şampiyonası'nı 4 kategoride yapacağız. MX1 Dünya Şampiyonası, MX2 Dünya Gençler Şampiyonası, Kadınlar Dünya Şampiyonası ve Avrupa Şampiyonası. Toplamda 25 ülkeden 150'ye yakın sporcu katılacak organizasyona. Türkiye için çok önemli bir organizasyon. Afyonkarahisar için de bu senenin anlamı şu anda yaklaşık 8 veya 9 ülke yanılmıyorsam organizatör olarak burada ve Afyonkarahisar'daki organizasyonu görmek için geldiler. İkinci bir güzel taraf, yarın aynı zamanda Dünya Kar Motosiklet Şampiyonası'nın organizatörler kulüp toplantısı da yine Afyonkarahisar'da. Bunun yanı sıra bu sene en büyük Global'in Dünya Motokros Şampiyonası'nın dünyadaki ana sponsoru Red Bull'un da tüm dünyadaki distribütörleri yaklaşık 50'ye yakın temsilcisi Afyonkarahisar'da. Bu da artık Afyonkarahisar'ın dünyada motor sporları anlamında ne kadar önemli bir yere geldiğinin bence en önemli göstergesi.
Evet başkanım, dünyanın en iyi pisti dedik burada Afyonkarahisar'da. Bu yıl kaç yarışmacı olacak Sayın Başkan?
150'ye yakın yarışçımız olacak.
Peki.
Bunların 8 tanesi Türk, 2 tane de kadın sporcumuz Dünya Kadınlar Motokros Şampiyonası'nda yarışacak.
Peki başkanım, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese çok selam.